Audio Jungle. Audio Jungle.
Açlığın, sefaletin bir uzantısı olarak iş yerlerinde yaşadığımız kazaların, emniyet tedbirlerinin alınmamasının önüne geçilmediğinden dolayı bizler maden mühendisleri iş yerlerinde günah keçisi olarak görülmekteyiz. Tüm suçlar maden mühendislerine yüklenmektedir. Bizler aylarca önce bir sloganımız vardı. Bizler boşuna mı okuduk dedik. Bu ülkede okuyanlar, aydın kesimler yıllardır günah keçisi olarak görülmektedir. Bizler buna artık dur diyoruz. Yıllardır meydanlarda çocuklarımız için, geleceğimiz için haykırdık. Sürekli olarak işkencelerden, soruşturmalardan geçtik. En son örneği olarak Amasra'daki bir iş kazasında mühendis arkadaşlarımıza, oradaki çalışanlara ters kelepçeyle emniyete getirildiler. Bu bir insanlık suçudur. Biz bunu kabul etmiyoruz. Tüm gücümüzle, tüm yüreğimizle haykırıyoruz. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Maden mühendisleri günah keçisi değildir. Bu ülkenin aydınları günah keçisi değildir. Öyle bir duruma geldik ki okuyan, yazan, çizen, fikrini ortaya koyan anında sabahları davette değil, koçbaşıyla kapıları kırılarak cezaevlerine alınmaktadır. Bu ülkenin bu karanlık geleceğine dur demek için bir nebze de olsa yüreğimizdeki son sesle bağırıyoruz. Gün gelecek, devran dönecek, bu iktidar halka hesap verecek.
Devran dönecek. Bu iktidar halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Bu iktidar halka hesap verecek.
Beşli sıralar halinde basın açıklamasını yapmak üzere.
Bir personelle doğru yaya geldi.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Sayın Başkanım.
Hepsini birleştirin. Ondan sonra herkes ben de sıra
Yok. Mühendis yoksa
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Çok değerli basın mensupları, sevgili Zonguldaklılar. TMMOB Maden Mühendisleri Odası Zonguldak Şube Yönetim Kurulu olarak hepinizi saygı, sevgi ve dostlukla selamlıyoruz. İş kazaları sonrası kelepçeli olarak tutuklanan meslektaşlarımıza destek vermek için kilometrelerce uzaktan gelen TMMOB Maden Mühendisleri Odası Adana Şubemiz, Diyarbakır Şubemiz, İstanbul Şubemiz ve İzmir Şubemiz, emeğin başkenti Zonguldak'a hoş geldiniz. Yine aramızda bulunan genel merkez yöneticileri ve genel başkanımız Ayhan Yüksel, hoş geldiniz. Bu haklı eylemimizde birlikte hareket edip ortaklaştığımız Memur Sen'e bağlı Enerji Bir Sen, Kamu Sen'e bağlı Türk Enerji Sen, KESK'e bağlı ESM ve Mühendislik Sen sendikaları üyeleri ve değerli yöneticileri, hoş geldiniz. Sahada hep birlikte çalıştığımız TTK'daki Karadon, sahada hep birlikte çalıştığımız TTK'daki Karadon, Kozlu, Üzülmez, Armutçuk ve Amasra'da çalışan meslektaşlarımız, hoş geldiniz. Yine sahada aynı kader ortaklığı yaşadığımız özel sektördeki meslektaşlarımız, hoş geldiniz. Ayrıca Zonguldak'ta hep bir arada olduğumuz TMMOB İKK Demokrasi Platformu bileşenleri, hoş geldiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere TMMOB Zonguldak Şube Başkanı Sayın Erdoğan Kaymakçı'yı davet ediyorum.